Belki bir öğle yemeği yer miyiz beraber?
Ya mümkün değil. Zaten dönüşümlü olarak ateş alır gibi yemek yiyoruz. Çıkamam dükkandan.
Peki o zaman tatlım. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Ya tuzak bunlar, anla. Yani boşuna ilişkini yıpratma. Yaman'dan yana da bir sıkıntın olmasın. Allah için çocuğun tek yanlışını görmedik. Yani kıza yüz vermiyor biliyorsun. Yani yanımızda nasıl konuştuğunu duydun.
Al ya kızım ya, senin olsun.
Yok ya, ben kendime başka bir şey alırım.
Ya al.
Hadi be.